Zafer Partisi'nden darp edildiği için istifa eden isimden şok açıklamalar. Ankara'da yapılan Zafer Partisi Kurucular Kurulu toplantısında salondan çıkartılıp darp edilmesiyle gündeme gelen eski il başkanı Soner Çam, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ yolsuzlukla suçladı. Çam, bu durumu ortaya çıkardığı için Özdağ'ın kendisine saldırdığını iddia etti. Ümit Özdağ'ın sığınmacıları bahane eden bir provokatör olduğunu söyleyen Çam, ben partinin ihtiyaçlarını giderdiğim bir dönemde Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bundan sonra yapacağım bağışların partiye direkt ya da dolaylı yollarla değil de sadece şahsına verilmesini istedi. Bununla ilgili şahsımı ikna etmek için birkaç gerekçe saydı. Parti kurulmadan önce Ay Yıldız Hareketi sürecinde parti kurulması için benden birkaç defa para istedi. Bana para toplama yetkisi de verdi. Ben de kendisinin şahsi banka hesabına parayı gönderdim. İlerleyen süreçte partide benim gibi birçok arkadaştan para aldığını öğrenince durumdan şüphelenip parti muhasebesinde verdiğim paraların karşılığını bulmaya çalıştım. Bir süre araştırmalarda bulunduktan sonra bizlerden ve tanıdığımızdan birçok kişiden topladığı paraların parti kayıtlarına girmediğine şahit oldum. İşte her şey böyle başladı. Durumu kendisine ilettim. Kibar bir şekilde konuşmaya öğrenmeye çalıştım. Akabinde benden aldığı paraları ya iade etmesini ya da genel merkeze aktarmasını, partiye kullanması gerektiğini söyledim. Fakat her defasında kendisi konuşmayı ya kesti ya da müsait olamadığını söyledi ve devamında bana karşı agresif tutumlar geliştirmeye başladı ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.